Resmi gazetede Çorum yatırım programlarını inceleme fırsatım oldu. İncelediğim yatırım programlarında özellikle Çorum'a yıllardır söz verilen hızlı tren projesi ne ayrılan bütçeyi gördüm. O bütçeyi görünce bu siyasilerin hani bir sözleri vardı, hatırlarsınız. iki bin yirmi üç yılında Çorum'a hızlı tren gelecek, ben de o hızlı trene seni bindirmeyeceğim diyen siyasiler gördük. Ama maalesef bugünkü geldiğimiz durumda incelediğimizde şunu gördük. Çorum Delice'den bu tarafa gelecek hızlı tren hattının için ayrılan parayı öğrendiğimde şok oldum. Çorum hızlı tren için ayrılan bütçe iki bin yirmi dört yılı için sadece iki bin T L. iki bin T L'yi şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Çorum'da bir işçimizin günlük yevmiyesi bin beş yüz lirayken iki bin T L ile Çorum'a hızlı tren nasıl gelecek? Bunu sorgulamak gerekiyor. Bu proje eğer bu vaziyetiyle ayırdıkları iki bin T L'lik bütçeyle ne kadar yıl sonra Çorum'a hızlı tren gelecek biliyor musunuz? yirmi üç milyon iki yüz otuz sekiz bin yıl sonra ancak Çorum'a hızlı tren gelebilir. Lütfen A K P milletvekillerine sesleniyorum. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen Çorum'un aklıyla alay etmeyin. Çorum'a eğer hızlı tren gelecekse bunu çıkın deyin ki bütçemiz yok, hızlı tren şu tarihte gelecek. Lütfen Çorum halkını kandırdığınız yeter. Her seçim dönemi geliyorsunuz, yaparsa AK Parti yapar, hayırlı olsun hızlı tren gelecek. Yok. Havalanı biz yaparız, havalanı yatırım programında yok. Yaparsa yolları AK Parti yapar, bütün ilçelerimizin yolları yapılmamış vaziyette. Alaca yolu yarım, İskilip yolu yarım, Osmancık yolu yarım kaldı, Mecidözü yolu yarım kaldı, Ortaköy yolu yarım kaldı. İskilip'ten e, gideceğimiz Tosya yolu daha hiç başlanmadı, yarım kaldı. Çorum Hititlerin başkenti, maalesef yedi bin beş yüz yıllık tarihimiz var. Turizm yolu dediğimiz, söz verdiğiniz Boğazkale, Alacahöyük, Şapino, Şapinova yol hattı gene yok. Ne olursunuz Çorum'u kandırdınız artık yeter.